Evet arkadaşlar, bugün yine köpekler tavuklarıma saldırmış. Yine hayvanlarımın canına kıymışlar. Öldürüp bırakmışlar. Arkadaşlar ben burayı tavukların girmesi için bırakmışım. Şöyle buradan giriyorlar, çıkıyorlar. Oradan köpek girmiş. Ondan sonra şurayı kaldırmış şöyle. Diğer tarafa geçmiş. Hintliler kavga ettikleri için onlara ayrı yer yapmıştım. Hani onlar burada kalıyordular. Sabah geldim. Şu durumla karşı karşıya kaldım. Bizim Hint civcivlerimiz dördünü de öldürüp gitmiş köpek. Diyecek bir şey bulamıyorum. Hani artık böyle cidden çok sinir bozucu oluyor. Sonuçta yani hem can, sonuçta bir de emeğin de var. Gelmiş işte öldürüp dördünü de gitmiş. Çok üzücü bir durum. Bilmiyorum hani öyle kötü oluyorum ama yapacak hiçbir şey yok. Hani ne kadar işte önlemimi alıyorum, işte kilit yapıyorum, ondan sonra şöyle üstlerini kapatıyorum saldırmasınlar diye falan. Yine bir yer bulup işte giriyorlar. İşte birisi şeye kaçmış. Burada kalıyordular. Birisi şu kümese girmiş. Burayı da yani yırtıp onu burada yakalamış, burada öldürmüştü. Şöyle emek veriyorsun, çöp ediyorlar. Neyse, yapacak bir şey yok. Ben de işte onlara daha iyi bakmak için, daha fazla ilgilenmek için kendime yer yapıyordum. Hani oturmak için, işte onları öyle izlemek için böyle bir yer yaptım. Burası eskiden bir kümesti. Burayı böyle beton attım. Daha tamamlamamışım, bir yer kalmış. Üzücü oldu benim için. Hani cidden böyle zaten destek veren yok. İşte bunları kendi maddi durumumla onları büyütmeye çalışıyorum. Emek veriyorum. Pazar günü geliyorum, bayram günlerimi geliyorum. İşte yapacak bir şey yok. Demek ki ailesi böyleymiş. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.